Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomda sizlere Almanya'ya kimler göç etmeli, kimler göç etmemeli, Almanya'ya göç etmeye değer mi gibi bazı konulara açıklık getirmek istiyorum. Ben videoyu anlatırken arkadaşlar sizler de kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugünkü videomda bir montaj göremeyeceksiniz. Bizim bu bölgede bir internet altyapı çalışması olduğu için evimin interneti ciddi anlamda yavaş. Ondan dolayı video montajlarımı yapan değerli abime videolarımı gönderemiyorum. Ondan dolayı bugünkü videomu telefonumdan çekip telefonumda yükleyeceğim. Bu problemden dolayı da sizlerden özür dilerim. Kusuruma bakmayın. Ama internet altyapısı yenilendiği gibi, internetim eski seviyesine ulaştığı gibi videolarımı montajlayan e, insana videolarımı göndereceğim. Montajlı bir şekilde videolarımı görmüş olacaksınız. Şimdi ben Almanya'da yaklaşık sekiz buçuk yıldır yaşıyorum. Almanya'ya ilk geldiğimde sadece A bir, bir, A bir dil seviyem vardı ve peyderpey dil öğrendim. En küçük işlerden, temizlik işinden garsonluğa, depo işçiliğinden işte hastanedeki sağlık çalışmasına kadar farklı farklı işlerde çalıştım. En son Ausbildung'da yaptım. Yani bu yaşadığım süreçten sonra kafamda yani Almanya'ya gelmeye değer mi değmez mi dair çok açık ve net şeyler oluştu. Şimdi Almanya'ya kimler gelirse onlar için faydalı olur, kimler gelirse onlar için faydasız olur kısmına hızlı bir şekilde geçiş yapmak isteyeyim. Bunu yaparken arkadaşlar mevcut Türkiye'nin günümüzdeki ekonomik şartlarını göz önünde bulundurarak söylüyorum. Türkiye'deki ekonomik şartlar değişirse bu söylediğim ifadeler de değişir. Yani geçerliliğini yitirir veyahut da geçerliliğini daha çok kuvvetlendirir. Şunu da belirteyim. Videolarımın açıklama kısmında her zaman e-mail adresim vardır. E-mail adresim üzerinden bana ulaşabiliyorsunuz. Oradan telefonunuzu alıp sorularınızı cevaplıyorum. Ee, bunu da burada belirtmiş olayım. Şimdi konumuza geçelim. Eğer Türkiye'de uzun yıllardır mezun olmuşsunuz, bir düzen tutturmuşsunuz, bir geliriniz var, iyi kötü eviniz ve iyi kötü bir arabanız varsa, yaşınız da kırk beş elli civarındaysa kesinlikle bu Almanya macerasını size tavsiye etmiyorum. Niye etmiyorum? Çünkü iyi kötü bir düzeniniz olduğu için, ki evinizi, arabanızı aldığınız için maaşınız da zaten iyi kötü günümüz şartlarında yetmiş seksen bini buluyordur demektir. Yani Almanya macerası sizin gibi yani yaşı da kırk beş elliye gelmiş insanlar için stresli olur. Niye? Bir dili sıfırdan öğrenmeniz gerekiyor. Almanya'nın bürokratik işlemleri çok yavaş gidiyor. Onun belirsizliğinin verdiği bir psikolojik baskı var. Çocuklarınızın burada eğitim hayatına adapte olmasının problemleri var. Zaten Türkiye'de de belli bir hayat standardını yakaladığınız için kesinlikle düzenini kurmuş, belli bir hayat standardına yakalamış insanlara sıfırdan yeni bir ülkeye gelmeyi tavsiye etmiyorum. Ziyaret olarak gelebilirsiniz, görmek için gelebilirsiniz.
Ama ve lakin daha çok kazanırım niyetiyle gelmeyi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Almanya'nın kendi içinde belli sıkıntıları var. Bu yeni bir çevreye uyum sağlamayla alakalı. Ya bazen insan yeni bir iş arkadaşlarına bile uyum sağlayamıyorken kendi ülkesinde, geleceğin yabancı bir ülkesinde, yabancı bir dilde oraya uyum sağlamak zor olabilir. Çocuklarınızın burada okul problemleri olsa yeterli çözümü sağlayamayabilirsiniz. Veyahut da çocuklarınız küçükse hani kendi problemlerinizle uğraşırken onların problemleri de size ağır gelebilir. Bu tür sebeplerden dolayı ekonomik garantiniz oluşmuşsa, yani işin dışında eviniz ve arabanız varsa kesinlikle sizlere tavsiye etmiyorum. Bu toplara hiç girmeyin. Ama işin diğer tarafında genç kesime, liselilere, üniversitelilere ve yeni mezunlara sonuna kadar buralara gelmelerini tavsiye ediyorum. Niye? Burada küçük bir istisnayı dışarıda tutayım. Anadan, atadan, babadan ciddi bir paranız varsa ister gelin ister gelmeyin. O size hani her, ona rağmen gelmenizi tavsiye ediyorum da yani gelmezseniz de olur ama gelirseniz gene faydası olur. Bu tuzu kurular içindi. Ama normal vatandaşları kastediyorum. Anadan, babadan, atadan kalan bir mirası yok. Büyük bir bilgi, e, maddi birikimler yok. E şimdi bu insan Türkiye'de mezun olsa ne yapabilir? İşsizlik ordusu günden güne Türkiye'de büyüyor. Son açıklanan e, rakamlarla beraber öğretmenlik on bin alım yapacak bütün branşlarda. E, kaç, kaç bin, kaç yüz bin mezun öğretmen var. Diğer fakülteleri herkese saymıyorum. Yani nereye bağlamak istiyorum? Atanan insan bile aldığı parayla insan gibi yaşayamıyor ki. Benim e, yeni atanmış bir tanıdığım vardı. Hemşire kaç yüz saat çalıştı ki yetmiş altı bin maaş aldı. O da istisna, hastanede yatıp kalktı diyebiliriz yetmiş altı bin için. Yani Almanya'da standart bir hemşire yüz seksen saat çalışmayla işte normal nöbetlerini tutaraktan iki bin yedi yüz elli üç bin bandına çok rahat geliyor. Yani nereye getirmek istiyorum? Türkiye'de gençler ciddi anlamda iş bulmakta zorlanıyor. Bulanlar da bulduğu parayla memnun olamıyor. Çünkü memnun olacak cinsten değil. Özelde çalışanlar yani atanamadığı zaman yani bir lokantaya girenler, bir otele girenler yani günde sekiz saat çalışmıyor ki. Haftada beş gün günde sekiz saat çalışmıyor. Her gün çalışıyorlar. Günde on iki saat, on bir saat çalışıyorlar. En sonunda aldıkları para tatmin etmiyor. Asgari ücret veyahut da otuz otuz beş bin T L, T L civarında bir para. Bu adam bu parayla ev mi alsın? Kendini mi geçindirsin? Kirasını mı versin? Yuva kurmaya mı niyet etsin?
Yılda bir defa ailesiyle bir yere tatile gitmeyi mi niyetlesin? Karın tokluğuna çalışıyor. Bir gelecek kuramıyor. Atanmış kamuda çalışan insanların da durumları çok güllük gülistanlık değil. Yani ben birebir tanıdığım atanmış öğretmen bildiğim için bütün hak gelirlerle beraber ek dersleri cartını curtunu koyduğunda altmış bin T L etmiyor. Yani temiz düzgün bir ev tutmak istediğiniz zaman Mersin gibi bir yerde yirmi beş bin otuz bin T L'den başlıyor. El ayağı düzgün evleri kastediyorum. Normal eski çarpık kentleşmenin olduğu mahalle aralarında da kiralar on iki bin on beş bin bandında. Biraz temiz muhitlerde tutmak istesen yirmi beş binden başlıyor fiyatlar. Yani atansa bile aldığı paralarla bir şey yapılmıyor ki. Bundan dolayı yani bu insanların Türkiye'de bir gelecek kurması ciddi anlamda zor. Atanmışlar da dertli, atanmamışlar da dertli. Onun dışında Türkiye'de sosyalleşmek istediğiniz zaman gençlerin sosyalleşebileceği alanlar kısıtlı ve bu da genelde bir yerlerde oturup bir şeyler tüketerek, yani para harcamadan sosyalleşemiyorsun. Yani her şey seni tüketime götürüyor. Cebindeki parayı talep ediyor. Cebindeki parayı harcadıktan sonra bir şekilde sosyalleşebiliyorsun. O da ciddi anlamda bir sosyalleşme sağlamıyor. Ama Almanya'ya geldiğinizde, yani Almanya bu kesimin gelmesini tavsiye ettim. Neler e, önlerinde bekliyor? Mesela liseli bir genci düşünün. Şu anda lise son sınıf olduğunuzu düşününüz. Önünüzde mezun olmanız için dokuz ay var, on ay var. O on aylık süreçte güzel bir Almanca öğrendiğinde, B iki, C bir yaptığında Almanya istersen Ausbildung yapmaya gelebiliyorsun veyahut da istersen üniversite okumaya gelebiliyorsun. Üniversite okumaya gelir, mezun olur olmaz işbaşı yapabiliyorsunuz. Almanya'da her departmanda, her sektörde ciddi bir açık olduğu için bu konuda hiçbir problem yaşamıyor. Sadece bloke hesap lazım. on bir bin dokuz yüz küsür euro param varsa ilk yıl için bloke hesabını açıp Almanya'ya gelebiliyorsun. Sonrasında da zaten kendin burada hafta yirmi saat çalışma izni var. bin euro yakın bir para kazanıyorsun. Kimseye muhtaç olmuyorsun. Ausbildung'a geldiğini düşünelim. Benim yaptığım sektörde olsun hemşire. Daha okurken bin iki yüz euroya yakın hastaneden aldığım bir öğrenci maaşım var. Hafta sonları da gidip bir işte çalıştığımda altı yüz euro da öyle kazandığını düşün. Her hafta sonu kastetmiyorum. Yani iki hafta sonu dört gün çalıştığını hesaplıyorum. altı yüz euro da öyle aldığını düşün. bin sekiz yüz euro yakın para. Binini harca, sekiz yüzünü köşede öğrenci kimliğini köşeye atıyorsun. Türkiye'de sekiz yüz euro çalışan insanlar bile ne almıyor. İki gün önce İstanbul'dan Sakarya'da e, makine mühendisi mezunu biri beni aradı. Adam iki buçuk yıl tecrübeli, kırk üç bin T L maaş alıyor. Yani sen İstanbul'da Sakarya'da kırk üç bin euro, yani kırk üç bin T L neler yapabilirsin? Yani bundan dolayı sizin Türkiye'de bu yeni sistemde bu pahalılığın had safhada olduğu ve paranın hiçbir kıymetin olmadığı bir ortamda bir gelecek kurmanız imkansıza yakın.
Karı koca çalışsanız bile ne ciddi anlamda sıkıntılar yaşarsınız. Ama karı koca çalışmak kötü değildir de ikisi yorulduğu zaman sağlıklı bir aile düzeni kurulması zorlaşıyor. Kadın işten geliyor yorgun, erkek işten geliyor yorgun. Yani bu, bunlar birbirlerini nasıl e, çevip, çe-, çekip çevirebilecekler? Bu işin bir boyutu. Bir ev almak hayal oluyor. Bir arabaya binmek hayal oluyor. Sevdiğin insanla haftada bir defa dışarıda nezih bir ortamda bir yemek yemek hayal oluyor. Kıytırık yerlerde yemek yiyorsun, binlerce T L hesap geliyor. Almanya'da cebinde elli euro olsun, hiç korkusuz istediğin mekanda git yemeğini ye. Herkes de biliyor ki gelecek kişi başı maksimum fiyat yirmi euro, yirmi beş euro. Bu pahalanmış hali. Makul seviyede yerlere gidersen, bir İtalyan pizzacısına gitsen işte salataya dört beş euro, yediğin pizzaya işte on bir euro, on euro, içeceğe iki buçuk üç euro, maksimum ödeyeceğin hesap bu kadar. Yani özetleyecek olursam yeni mezun gençler ya da Almanya'da gelecek kurmak isteyen, yani Türkiye'de liseli, lise mezunu gençler Almanya'da Ausbildung ve üniversite kesin Almanya'ya gelsinler diyorum. Okurken bile ne Türkiye'deki çalışanlardan daha bir ferah bir hayatınız olur. Dil halletmek şartıyla. Türkiye'de yeni mezunsunuz, atıyorum mühendislikten mezunsunuz, atıyorum inşaat mühendisliğinden ya da hemşirelikten, ne bileyim psikoloji mezunusunuz, sosyal hizmetler mezunusunuz ya da meslek liselerinden fayans mezunusunuz, makine mezunusunuz, elektrik mezunusunuz. Bu gençler kesinlikle Türkiye'de yani bir düzen kuramaz. Karın tokluğuna çalışırlar. Yani bir evim, bir arabam ve yılda bir defa da sağlam tatilim olsun diyorsanız ve yılda otuz gün tatil ücretli iznim olsun diyorsanız, yani patron lagaluga yapmadan haklarına saygı duyacak şekilde ücret, e, iznin, yıllık izin olsun istiyorsanız Türkiye'de yirmi gün veriyorlar, hafta sonları değil. Burada otuz gün veriyorlar, hafta sonları içinde değil. Yani altı hafta yapıyor. Benim otuz gün yıllık iznim var. Yani bu resmi tatiller de hariç. Yani bu konularda çok rahat. Bir diğer artısı, burada çalışan bir insan hastalandığında do-, yani iş yararsa haber vermesi lazım. Ben hastayım, üç gün işe gelemiyorum dediği zaman hiçbir problem yaşamıyor. Mobbing falan değil. Gerçek bir doktora gitsen, hastalığını anlatsan çok rahat sana rapor veriyorlar. Yani bu tür şeylerde Türkiye'de memurlar bile ne mobbinge uğruyor. Yani kurum müdürü geliyor, lagaluga yapıyor sana. Hem bu şey, bu sebeplerden dolayı buranın şehirleşmesi, videolarımı arka planlarda görüyorsunuz. Mükemmel bir çevre düzenlemesi var, mükemmel bir şehir planlaması var. Şehircilik alanda Türkiye'nin yüz yıl önünde. Şehirlerin ırzına geçilmemiş burada. Şehrin silüeti, şehrin güzelliği korunuyor. Yani doğa ve moderni beraber mezedip güzel bir şehirleşme hayatını kurmuşlar. Altyapısı, üst yapısı mükemmel. Bütün bunları göz önünde bulundurduğunuzda Sıfırdan bir hayat kurmak istiyorsanız, kimseniz yoksa, sadece kendinize ait bir şeyler yapacaksanız ve ticaret düşünmüyorsanız, sadece yani çalışarak iyi bir hayat elde etmeyi amaçlıyorsanız Almanya bu konuda sizin dertlerinize kesin çözüm olur. Almanya'da çok ciddi bir istihdam açığı var. Bu istihdam açığı kapanacak seviyede değil. Emekliler zaten emekliye ayrılıyor. Önümüzdeki yıllarda çok ciddi bir emekliye ayrılacak bir kesim var. Bütün bunları göz önünüzde bulundurduğunuz zaman dile asılın, dilinizi öğrenin, Almanya'ya gelin, kendi mesleğinizi icra edin. Mesleğiniz yoksa da dili öğrendikten sonra Almanya'da gelin istediğiniz meslekte eğitiminizi alın. üç yüzden fazla Ausbildung mesleği var. Binlerce üniversite bölümler, üniversitede bölümler var. İstediğinizi okun, okuyun. Okuduğunuz zaman da gelecek inşa edersiniz. Okuduktan sonra bir sene çalıştıktan sonra sınırsız oturum alıyorsunuz. Birkaç sene sonra da vatandaş oluyorsunuz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.